çalışma yüzeyleri, karışım, yenile desen var. Yazım kısmında ise font, boyut, yol yazma, başlığı ısıtır, ana hat oluşturma, akıllı noktalama, özel karakter ekleme, boşluk karakter ekleme, kesme karakter ekleme, gizli karakterleri gösterme var. Seç kısmında ise burada bir üst nesne, bir üstteki nesne, bir alttaki nesne, aynı nesne, seçimi kaydet ve seçimi düzenle var. Efekt, efekt kısmında burada Illustrator efektleri ve Photoshop efektleri olarak ikiye ayrılmış. Ee, Illustrator efektlerinde üç D malzemeler, kırpma işaretleri, rastleştir, stilize et, yol, yol bulucu, çarpıtma var. Photoshop efektlerinde ise bulanıklaştır, deforme et, e, doku, pikselleştir, sanatsal, stilize et ve taslak var. Görünüm kısmında ise e, çipuda izleme, e, sunum, ekran, prova ayarları, prova renkleri, yakınlaştırma, uzaklaştırma, dilimleri gösterme, dilimleri kilitleme. Aynı şekilde ızgara gösterme var. Pencere kısmında ise bilgi, C S S özellikleri, degrade, desen seçenekleri, değişkenler, dönüştürme, eylemler, fırçalar, gezgin, geçmiş, grafik stilleri, hizalama, katmanlar, kitaplık, kontür ve renk var. Ardından renk kılavuzu, renk örnekleri, saydamlık var. Yardım kısmı ise bu şekilde. Burada seçtiğimiz dosyayı görebilirsiniz. Şuradan da hepsi var. Bir diğer ayarlar kısmı var. Diğer ayarlar kısmı, diğer ayarlar kısmında ise genişlik boyut var. Piksel ve punto piksel seçebilirsiniz. Kaç çalışma yüzeyi yapmak istiyorsanız burada artırıp azaltabilirsiniz. Taşma payını üst, alt, sol, sağ şeklinde. Kayıtlı kısmını da burada görebilirsiniz. Mobil kısmı bu şekilde. Web, baskı, A üç, B dört, B beş, dört K, sekiz K, iki K. Resim ve illüstrasyon kısmında ise A dört, A üç, B dört, B beş şeklinde görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.